Merhaba arkadaşlar. Bugün işletme doğrulaması ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. İşletme doğrulaması Instagram'ın işletmelerden gerçekliğini e, onaylamak için yapmış olduğu bir uygulama. E, bu uygulamayla, yani işletme doğrulamasıyla hesabınıza, yani bağlı olan Business Manager hesabınıza gerekli vergi levhanız, e, işte sicil kaydınız, ticari sicil kaydınız ve bunun dışında e, gerekli resim belgeleri yükleyerek işletmenizin gerçek bir işletme olduğunu kanıtlamak adına yapılan bir işlemdir. E, Instagram belli sürelerde belli Instagram sayfalarına işletme doğrulaması atabilmektedir. Bu konuda e, işletme doğrulaması yapabiliyoruz. E, yardımcı olabiliriz. Bununla ilgili ben açıklama kısmına da gerekli iletişim bilgilerimi bırakacağım. Benle buradan iletişim sağlarsanız gerekli işlemlerinizi yaparız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.